Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Dimim. Bugün süper videola karşınızdayım. Bugün PUBG Craft'ın ilk videosu. Bugün arkadaşlar PUBG Craft'ın, yani PUBG Craft derken PUBG Mobile'de bir video çekeceğiz. Bugün yeni gelen örümcek adamda One Man Squad yapacağız. Bakın uçak nereden geçiyor? Aa, tam beklediğim yerden geçiyor uçak. İşte budur be. İnşallah şey almaya çalışacağız. Bilmiyorum, bir maç çıkın, bir maç. Araba parası çıkartacağız inşallah. Amin. Amin arkadaşlar. Biraz daha gelsin. Gel gel gel. Yok yok yok. Atla. Atla. Tam da atladı. Atla direkt atla atla atla. İnşallah yetişiriz ya. Az önce de ağ fırlatıcı falan aldık. Tam giderken adam vurdu bizi. İnşallah yetişiriz. Yetişemiyoruz. Buraya bir yere düşeceğiz. Buraya düşeceğiz. Az önceki maçta da buraya düşmüştüm ya. Şurada atlasaydım şuraya bir yere düşerdim, araba alırdım ya. Üf, az önceki maçta da buraya düştük. Tabii maçı izleyemeyeceksiniz çünkü video kayboldu bir anda. Arkadaşlar video çekiyordum. Bir baktım video kayboldu. Oo, ta biraz uzaktayız ya. Neyse yetişiriz, sıkıntı yok ya. Ya araba var. Şansım var ya. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun arkadaşlar araba var. Ya. Neyse şu evleri lootlayıp direkt. Bir dakika ya, ben niye buradan gittim? Şu evleri lootlayıp direkt arabaya gitmem lazım. İnşallah herkesten önce ben yetişirim. Bir tane pompalı alalım. Diğer evin en belki başkası varsa.
Ver bir silah. Adam var. Nerede? Ha. Buggy. Buggy sesi geldi. Buggy sesi geldi. Ha, buggy geldi. Nerede buggy lan? Ha, burada. Adam var. Yes. Adamın da lootu yoktu. Tek buradan geçiyordu. Örümcek adamı geliyordu. Ben bırakır mıyım size örümcek adamı? Lootu çok kötü. Ama yine de yapacağım. Bas bas bas, direkt bas. Bas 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 bas, yetiş. Yetiş Spiderman'e. Spiderman bizi orada bekler. Bas şu Spiderman'e. Yes değil. Woo! Oyun dondu. Turbo turbo beyler, turbo. Bas Spiderman'e, bizi bekliyor. Ha, sesler de yok. İnşallah hiç kimse gelmez. Sessiz gelsin. Maşallah. Bir nazar değmesin, adamları gelmesin, amin. Aynen bu güzel. Koş. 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 Bir yere lootlamak hiç vakit geçirmeyeceğim. Bir dakika, şunu al. Çıkar da al. Koş. Ha, diğerinde miymiş? Adamlara saklanarak vuracağım. Bir daha bu hataya düşmeyeceğim çünkü. Nereden çıktın sen? Robot çıkacak, Spiderman gelecek.
I'm your friendly neighborhood.
Peter ilgilen sen onunla, bak ben buraları alıyorum Peter.
Oh, hey, hey, watch it.
Peter sus biraz.
Where'd this big guy come from?
Aynen aynen öyle.
Eat this!
Öyle öyle aynen.
Missile attack! Be careful!
Aynen öyle öyle.
Give me a hand!
Aynen öyle öyle. Yardım edeyim mi?
Oh no, not over.
Gerekiyor mu kanka?
Take cover!
Dur. Dur dur. Kanka gerekiyor mu yardım?
Some help?
Kanka bir dakika, çok ses geliyor. Gerekiyor mu yardım Spider?
Missile attack! Be careful!
Ne? Sen ilgilen onunla, bak ben burada sağlık basıyorum. Allah yardımcı olsun.
Thanks for your help! It would have been hard without you!
Aynen aynen. Aynen aynen. Sağ olun.
Al şunları. Şundan. Direkt kaçacağım arkadaşlar. Direkt kaçacağım. Şu an fırlatacağım. Hiç kimseye bırakmayacağım. Ne kadar da lezzetli. Al şunu. Şunu al. Al. Atabiliyor muyum şuraya? Şuraya atabiliyor mu? Yok. Şuraya. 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 Ha, aynen buraya atarım. Ha, adam vardı. Adam geldi. Adam geldi. Kaç. Kaç. Adam geldi. Robot bana aynen. Siz arkadaşlar bu arada biraz fırlatıcısınız siz. Bilmiyorsanız söyleyin. Sakın adam görmesin ha. Yoksa bizi beter eder. Arabaya gidiyorum. Şurayı lootlayacağım gereken şuraya lootlamadım. Kaç. Ha, hedef çok yakın. Şöyle yapayım. Yes. Woo. Woo. Çok eğlenceli arkadaşlar. Canım azalmasın diye yaptım. Bir kask. Allah rızası için bir kask. Kask. Tamam, ben hazırım ya. Burayı lootlamaya gerek yok da bir lootlayayım ben. Şuradan bir şey alabiliyor mu? Oo, 65 ne ara topladım? He, onlardan topladım değil mi? Bir dakika, şu çimeni al. Spidey. Şunu almayacağım. Ayak izi var. Bakın. Adam var. Nerede bu? Gitmiş ya. Neyse ben gider. Ben Spidey'im. Arkadaşlar buraya gelmeme değdi ve yemin ediyorum. Yani buraya gelmeme değdi. Çok eğlenceli. Şu ileride araba bırakacağım. Atarak gideceğim.
Bot değil. Burada marketten bir şeyler alacaktım ama ben bir sonra gireyim de. Dur. Öyle kuru kuru girilir mi ya? İndiğin zaman direkt A alıyor değil mi? Aynen. A atacağım. Şimdi arkadaşlar. Bu hareketi siz de denemeyi unutmayın. Bakın şimdi. Şuraya arabaya. Buraya bas. Neyse burayı boş ver. Kendim yapacağım bir şey. Oh yeah. Neyse bunun marketi nerede? Şu evde mi? Nerede oğlum bunun marketi? Şu yukarıda. Değil. Çıkabiliyor mu? Oo, ilk defa değil galiba ya. Şuraya at. Atamadım. Hedef çok yakın. Hepsini iç. Keşke hiç çıkmasaydım oraya. Ses var. Bir dakika şunu içeyim. Her ses gelsin. Ha, oraya çıkmıyor. Denemeseydim keşke. Şuraya çıkıyor mu? Yok. Aa, botçuk. Neredesin lan? Hayır, hayır, hayır. Neyse arabayı almayacağım. Spiderman A ile gideceğim. Aa. Hadi bakalım. Şu tarafa verdi alanı. Burada araba var. Bu kadar da fazla gitmeyeceğim Spiderman'a ya. Şunu yapıyorum. Daha 65 kişi var.
Arkadaşlar şimdi bir deney deneyeceğim, inşallah işe yarar. Spiderman'a. Oo! Gördünüz mü? Arabadan adamı Spiderman ağına atacaktım. Arabaya geri, ay, motora geri bindim. Ama neyse çok fazla oluyor zaten yani. Yok. Bir ara sonra hoşumuza gidiyor ya. Biraz kullanın arkadaşlar, çok eğlenceli. Hoşumuza da gider. Ya sanki Spiderman hissettiriyor. İnsanı Spiderman hissettiriyor yemin ediyorum. Şuraya çık. Şuraya. Aa, Allah. Hiç. Arkadaşlar şimdi bütün Eren ağlayacağım. Şuraya çık. Çık şuraya. Gir. Ha çıktım. Neyse biraz burada durayım. Şu delikten geçer miyim acaba? Yok. Abi son anda bastım ya. Kullanırken de kötü kullanırsanız zararı var yani. Her şeyin zararı var. Aa, adam sıkıyor. Gerçek olsun ya. Bak da. Gerçek değil değil mi? Aynen. Gerçek mi lan? Ağacın arkasına pusmuş, neyse. Kime sıkıyordu o bot? Bakın şimdi. Bakın şimdi. Kime sıkıyordu ya? Allah neyse kime sıkıyorsa sıksın. Ben bot değilim. Adamlar nerede ama ya? Fotoğraf çekilme sesi gibi. Gördüğüm her yere atmaya çalışıyorum ama bazen tutmuyor. Şu evin çatısına çıkacağım.
Şunun evine çatısına çıkalım. Ya da bunu. Yes. Yes baby. Ses kasıyorum. Ama arkadaşlar bazen şöyle engeleme arazilere çıkmıyor. Bak. Şuna çıkacak mı bilmiyorum ama belki çıkacak. Buna da çıkmıyor bak. Şu yukarı çıkmalı arazilere çıkmıyor. Yani buralara çıkmayı denerseniz çıkmaz. Buralar denerseniz çıkmaz. İlla ki oyun size diyor ki düz, düz hareket ne oluyor ya? Düz yürüyeceksiniz. Şu tarafa doğru yürüyeceğim. Ben niye o tarafa doğru yürüyorum? Botçuk. Ha, iki kişi. Abi niye bana gerçek adam vermiyorsunuz ya? İnat mı etti bu oyun? Aha, birisi burada. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Tamam. Bu tarafa doğru gitmeyeceğim ben. Botlar hep kafamı karıştırıyor ya. Aha. Merhaba. Burada büyük tane birisi var. Arabanın orada birisi var çünkü. School'a gideceğim arkadaşlar. Burada adam da School'a var ya. School'a yanaşmayacağım çünkü ben şansım olmadığı için direkt buralarda oynamıyorum mesela. Ya da çıkmam lazım şu kırmızı alana. Kırmızı alana. Ama neyse. Aha. Ne olmuş o? Aa. Burası açılmış şey geldi. Ben inceleyeceğim şöyle. İşte tamam. Ben 6x'in şeyini açayım. Güzel. Çok ileride olayım. Belki bir seviyesi falan vardır.
Oyun kastı. Çok nerede boş. O zaman şu sukula bir girelim. Arabayla gireceğimi sandınız değil mi? Olmaz. Arabayla girer miyim ben ya? Ben arabayla girecek kadar gerizekalı mıyım ya? Benim ne güzel Spiderman'im ya. Spiderman'ken arabayla girilir mi? Tamam. Aa, buradan tırmanmıyor. Oyuna bak. Şuraya çıkayım. Şuraya çıkacağım. Oyundaki bütün ağlar bende. Başka Spiderman ağı yok. Bütün ağlar bende, yemin ediyorum. Hiç kimse benden başka buraya hiç kimse çıkamaz. Tam şanslıyız. Çünkü oyunun bütün ağları bende. Zorlasalar bile yine çıkamazlar. Sesini kısıyorum. Ezan okunuyor. Sesimi inşallah duyulmaz. Bir araba bıraktık biz. Nerede? Şurada. Aynen orada. Araba. Ya drop'a gittiler galiba. O sıkıyor. Dur. O taklidi de yapmış olabilir. Onun için buraya çık. Ya bot ya. Şunu bir denemek istiyorum. De şu. Şu da herkes siz görmeyenler için atıyorum. Bu da şey. Neydi lan o? Ama aha ayak sesi var.
Nerede adam? Yok burada. Ezan bitti. Videoyu durdurayım siz sıkmayın diye diyeceğim de çubuğu bulamıyorum. Ha şuradaymış. Tamam. Buraya alan geliyor. Buradan gitmem lazım benim. Yatak tepesinde inşallah birileri var. Şöyle. Abi adamlar nerede ya? Herkes pusarak koruyor. Neresi pusarak koruyorsa. Aha. Bir kişi öldü. Ses de yok ya. Bir küçücük alan kalmış. Ses ne nasıl yok? Aa, atsana şu ağı. Ha. Adam var. Aa, sıçtık. Şöyle gir. Şu ölürük. Adamın seviye 3 kaskı var. Onu alayım. Gir eve. Buraya girsek mi? Aa, alanı kenara ver. Spiderman, Spiderman. Ha, bot. Bir dakika, gerçek adam çıkıyor. Aha. Aha. İki kişi kaldı.
Şu evde büyük ihtimal gördüm sanki. Rozhok'ta da olabilir dur. Ayak sesi yok. O Rozhok'ta değil. Tepesinde değil ya. Şu evde gördü gibi ya. Şu evde gördüm gibi adamı. Ya bir kişi kaldı. Ya oğlum ben niye adamların sesini duyamıyorum ya? Aha. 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 Ha. Winner winner chicken dinner. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün PUBG'de One Man Squad olarak yaptık, ne yaptık lan? One Man Squad olarak yeni gelen Spider-Man modunu denedik. Daha fazla PUBG Craft videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.